Clash of Clans video çekeceğiz. Bu arada ben Orkun. Evet. Yanımda Aytaç var. Selam da Aytaç.
Selam.
O benim kardeşim. Önce şimdi saldıralım. Linkini atacağım ben zaten size. Öbür videoda atmıştım. Öbür videonun gidip linkini alabilirsiniz. Çok güzel bir oyun. İşte bu biraz güçlüydü. Onu saldırmayı. Hadi canım. Bu daha da güçlü oldu değil mi Aytaç? Oo. Bunu yenebilir miyiz ki? Bu çok güçlü ya. Hep güçler çıkıyor ya. Oy. Ana bu ne ya?
Saldır işte.
O zaman saldırıyorum, hadi bismillah.
Sakın koy.
Sesini kısalım. Böyle. Soğukları sayalım ya. Havan, havan, havan. Havan, domuz binicisi koyalım şuralara. O iskelet tuzağı varmış. Her yere, her yere, her yere domuz binicisi koyalım. Arkadaşlar sonra Valkyrie'leri şuraya koyalım. Sonra golemleri yollayalım bunlar. Hepsini yollayalım. Lavtaz yollayalım şuradan.
Yeneceğim. Yeneceğim, yeneceğim. Tabii ki, tabii ki. Hep burada mı kalacak?
Bilmiyorum artık. İnşallah yeneriz. Evet, şuradan ısılalım bunları. Haydi bismillah. Hadi yenmemiz gerekiyor. Ha, açtık. Açtık bir tane kuyu. Açtık bir tane kuyu. Açtık bir tane kuyu. Açtık bir tane kuyu. Hücum, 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 hücum. Ay şarkı söylüyorsunuz. Burada gördüğün gibi şey yapıyoruz.
Bebek ejderhamız olsa.
Evet, güzel olur da yok işte. Şuradan salalım bunları. Da Valkyrie'yi de salalım. İşte bak buraya. Golemler alır muhtemelen onu da. Bak aldılar. Güzel oluyor zaman değil mi Aytaç? Ama yendik burayı. Bomba. Az kaldı zaten. Şu balonu olsak tamam. Kazandık. Evet, gördüğünüz gibi oyun çok süper. Siz de yüklemek istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. En az 50 like, 50 like yaparsanız vereceğim. Yapmazsanız linki hayatta vermem. Bak yemin ettim. 50 like verin. 50 like yaparsanız linkini vereceğim, değil mi Aytaç?
Hı hı.
50 like bir de abone. Yorum da atmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz. Yemin ettim. Herkese bay bay. İyi günler. İyi günler.